Hırvatistan Sırbistan sınırından herkese selamlar. Hırvatistan'ı bitirdik. Şimdi Sırbistan'a giriyoruz. Efendim oğlum? Selamlar. Oğlum da selam gönderiyor. 15 saattir yoldayız. 15 saattir çok güzel bir yolculuk yaptık. Değil mi oğlum? Evet. 1200 kilometreyi de geride bıraktık.
Babaya gitmiyoruz.
Babaanneye gidiyoruz oğlum ama yol uzun işte. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Hayır, gitmiyoruz. Babaya.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Hayır,
Ha, bu akşam otele gidiyoruz. Evet, yarın akşam da babaanneye gidiyoruz. Şimdi burası Hırvatistan çıkış. Kaç bir araba vardı. Bir tane de arkasına geldi. Bir de biz geliyoruz. Çok acil pasaportları hazırlamamız lazım. Hiçbir şey hazırlamadan geldik buraya kadar. Aslında bu video Sırbistan eSIM ile alakalı. Ama şimdi sınır geçişini de buradan görüyoruz mecburen. Sırbistan'a girdikten sonra eSIM'imiz aktifleşecek ve kullanıma açılacak internetimiz. Bunun videosunu daha önceden yapmıştım, nasıl eSIM alınır diye, nasıl aktif edilir diye. Aktif ettik ama etkinleştiremedik çünkü girdiğimiz zaman etkinleşecek. Buraya girdiğimiz zaman o etkinleşecek. Evet, hazır mı sizin evraklar? Ver bana.
Bizim fazla yok zaten.
Pasaportlarla mı gidiyoruz? Ha, daha almadık kimlikleri.
Daha kimlik yok.
Tamam, benim oturum kartını da çıkarayım şuradan. Bir Türk pasaportu, bir Alman oturum kartı, iki tane de Polonya pasaportuyla şimdi Hırvatistan'dan çıkacağız.
Avrupa Birliği'nden çıkıyoruz. <laughs>
Evet.
Baba, zaten sen böyle yap.
Merhaba.
To jest pan policjant tam siedzi, wiesz, była taka kamera.
Tabii o arada benim arabanın ruhsatı da şeyin pasaportun içindeydi. Kaybolmadı inşallah.
Kontrolę tu są.
Ha, burada. Tamam, arabanın ruhsatı da burada. Çok hızlı bir şekilde geçtik. Bir dakika bile sürmedi. Şimdi de Sırbistan'a gireceğiz buradan. O arada kontrol ediyorum eSIM aktif oldu mu diye. İnternetimiz var mı diye bakıyorum. Yok. Hala yok, eSIM'imiz aktif değil. İnternetimiz henüz çekmiyor. Sırbistan'a daha girmedik zaten. Burada yine o sol tarafta çekmişler arabaları, görüyor musun bak. Arama yapıyorlar orada sol tarafta.
Evet.
Boşaltmışlar arabaları. Şimdi bir tek biz varız. Önümüzdeki araba çekildi, bir tek biz varız. Hello. Voilà. Ciao.
Eyvah.
Te auta tutaj stoją.
No, czekają na granicy. Widzisz, coś załatwiają, jakieś dokumenty. Prawda?
Kolay gelsin.
Dobra, wiesz, papier?
Evet, burada sağ tarafta gişeler falan var. Buradan daha önce ENP cihazı satın aldığımız zaman teslim alma yeri vardı. Açıyorum oğlum. Şimdi bakalım. İşte asıl mesele bu zaten. Çok hızlı bir şekilde Hırvatistan'dan çıktık. Sırbistan'a girdik. 3 dakika sürmedi toplam süre. Burada sağ tarafta Sırbistan'a hoş geldiniz yazıları artık, yani 7/24 ışıkların açık olması gerekiyormuş. 130'muş maksimum hız yollarda ve bu şekilde bir Sırbistan haritasıyla Sırbistan bizi karşılıyor. Şimdi artık Sırbistan'dayız ve bakalım SIM kartı bizim eSIM ne zaman aktif olacak?
Baba, nerede
Otele de bir saat kaldı oğlum. Şimdi bir saat sonra otelde olacağız. Tamam, bakalım şimdi şu anda hala Hırvatistan'a bağlı hattımız. Kaç kilometre sonra bakalım gelecek internetimiz ya da gelecek mi? Ona bakacağız. Çift sim, çift ikisi de A1 Hırvatistan'a bağlı. Evet, şu anda Yettel bağlandı. Airalo Yettel'e bağlandı. Şurada görünecek mi bakayım? Bir dakika, ben göremiyorum. Sınırdan geçtikten sonra 8 kilometre içerideyiz. Şu anda Shell'deyiz. Bir önceki akaryakıt istasyonunda da durdum, kontrol ettim. Oranın internetine de bağlandı. Buranın internetine de bağlandı. Buralarda internet var. Akaryakıt istasyonlarında en azından eSIM almayanlar mutlaka durup ücretsiz internete bağlanarak sevenlerini, sevdiklerini habersiz bırakmamayı sağlayabilirler. Onun dışında eSIM alanlar bu şekilde daha önce anlattığım gibi eSIM'i alıp kurabilirler ve buraya geldiği zaman otomatik olarak çalışır. 8 kilometre kadar içeriye girdik ve ondan sonra geldi. Burada üst tarafta az önce gösterememiştim yolda gelirken, şöyle Yettel Airalo yazıyor. Buraya bağlandıktan sonra şurada da 4G olarak görünüyor şu anda. Evet, 4G olarak bağlıyız. Ve burada şurada da eSIM 3 yazıyor. Ben videoyu yaparken göstermiştim. Orada eSIM'lerde bu şekilde benim eSIM 1, eSIM 2 ve eSIM 3 var. Şu anda eSIM 1 ile eSIM 2 bitik durumda. Onları kaldıracağım ama kaldırmadım. Birden fazla eSIM bu şekilde yükleyebiliyoruz ve şu anda da eSIM 3 aktif olarak görünüyor. Burada da Burada mobil ağlar bölümünde de veri dolaşımı eSIM 3 açık olması gerekiyor. Onu da açtım ben az önce. O kapalıyken bağlanmadı. Onu açtıktan sonra bağlandı. Eğer Sırbistan'a girdikten sonra hala aktif olmamışsa bu şekilde veri dolaşımını açmak gerekiyor. Buradan açık olduğu gibi. Şimdi biz artık Sırbistan'da eSIM kullanacağız ve bu telefondan arabaya, benim diğer telefona, tablete, diğer tablete, eşimin telefonuna internet paylaşacağız. Sınır yok. 10 GB internet aldık. 10 GB bitene kadar bütün cihazlarımızla kullanabiliyoruz. Şimdi biz yatmaya gidiyoruz artık. Yarın sabah devam edeceğiz. Çünkü bayağıdır yoldayız. İyi geldik ama artık biraz yatalım, dinlenelim. 15 saat 27 dakika olmuş. Bu şekilde yoldayız. Görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyordur herhalde. 15 saat 28 dakika oldu şu anda. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka zamanda, başka konularla, başka ülkelerde, başka yollarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Deniz. <laughs>